Merhaba arkadaşlar, yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kripto para piyasasında Bitcoin'in yükselişiyle beraber altcoin'ler de toparlanmaya başladı. Fakat baktığımız takdirde her ne kadar altcoin'ler toparlanmaya başlamış olsa da belli başlı altcoin'ler dışında güzel hareketlilik yaşayan altcoin'ler yer almamakta. Baktığımızda bunun yanında bazı altcoin'ler de güzel yükselişler yaşamaya hazır gibi görünüyor. Özellikle geçtiğimiz süreçlerde harika bir yükseliş yaşayan ve şu an itibariyle konsolide sürecinde bir düzeltme yaşayan altcoin yeniden destek noktalarına çekilmiş durumda ve yeniden yükseliş yaşamaya hazır gibi görünüyor. Bu altcoin Chainlink oldu. Birçok deneyimli kripto para analistine göre Chainlink yaklaşık on altı doların üzerine kadar çıkmasının ardından on iki on üç dolar civarında bir dip yaptıktan sonra şu an itibariyle tekrardan toparlanmaya başladı ve yeni bir yükseliş serüveni başlatabilir. Tabi önümüzdeki süreçlerde Bitcoin'in gidişatı da bu durumda etkili bir rol oynayacak. Bitcoin'in kırk üç bin üç yüz dolar üzerinde tutunmayı başarması durumunda önümüzdeki süreçlerde Chainlink fiyatı da güzel yükselişler yaşayabilir. Yatırımlarınızla ilgili gelişmelerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.